Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür. Ee, biraz grip gibi, soğuk algınlığı mı ne bir şeyler olmuş bize ama ne olduğunu bilmiyoruz. Havinler şimdi gidip ilaç alacağız. Gel anne. İlaçlarımız bitti. Gribiz galiba. Çünkü Havin'de ateşi vardı biraz. Ee, öyle. Ne aldım? Hadi gel. Havin eşyalarla şaşmış. Hadi gel anne. Gel. Bu arada yine tekrar bugün bayramın üçüncü günü. Bayramımız kutlu olsun. Bizim kurbanımız bugün gelecek. Ee, inşallah biraz toparlanırsam sonra hepsini paylaş yaparım. Poşetler, torbalarım. Gel Havin.
Anne ya.
Hı? Tamam ben koyayım, gel. Biraz midem bulanıyor. Böyle şeyler yiyince geçiyor. Hadi sor. Neden? Bir sürü şeker almış. <laughs> Diyorum ablaya sor, sormuyor. Şu diyor hepsi benim. Ha sana arıyor. Sen orada arıyor. Hadi sor ablaya sor, hatta sana bakıyor. Bakıyor bakıyor. Cadı. Ha bir tane al.
Annesi mavi boncuk tak, mavi boncuk.
<laughs> Sağ olun.
Allah'ım esirgesin canım.
Amin sağ ol. Cümlemiz gibi. Yeter ama sen çantana koydun. Bir de şundan alayım. Bu bayram ikramlıkları.
He.
İkramlarımızı da aldık. <laughs> Bayram ikramlıkları. Sakineme geldim. Gel anne. Havinle. Bir takım işlerimiz vardı. Hallettik. İlacımı da eczanede aldım. içtim. Daha iyi geldim mide bulantıma. Havin bu taraf annem. Gel. Havin'e de evden çıkmadan ağrı kesici verdim. O da şimdi biraz kendinde oynuyor. Ama ilacın etkisi geçtiğinde aa, böyle oluyor. Öyle. Çantasını şeker doldurdu cadı. Sakine diyor bırak alsın diyor. Ama Havin'e alsın dersen Havin sonunu getirir. Gel annem. Hadi bakalım. Hı? Bu güzelmiş. İlaç iyi geldi ya, şimdi doymam bu sefer. Güzelmiş, içi çikolatalı. Çöpümüzü alalım. Bir şekerim kaldı. <laughs> Çikolatam, onu da yiyeyim.
Ne?
Hı? Hadi sonra görüşürüz.
Güzeller.
<laughs>
Güzeller, arkadaşlar.
Ne bayramın kutlu olsun bayramınız.
Böyle Kay, tabla, tabla.
Ben de. Kutlu olsun. <laughs> Ağzında şeker de var, söyleyemiyorum. Ver, ver abiye bir tane kuaförde şey verdiler, şeker bayramdan dolayı.
Gel buraya. Ver.
Ama bir tane yazlık abiye de ver.
Abiye ver tabii.
Bilal bu dizlerin ne güzel olmuş. <laughs> Bilal böyle işte. Hiç elbise dayanmıyor oğluma ya.
Hadi baba. Abiye bir tane ver.
Çok çılgın oynuyor. Ay yazık ama abi ağlar.
Tamam ben de, ben de Bilal'a sonra alırım, sana almam lan.
Abi ağlar yazık. Ama sen bir sürü koydun çantana. Kız da bir şey demedi. Koydukça koydu, koydukça koydu. Çantasını.
İki tane değil.
Bir tane, bir tane.
Bir tane ver. <laughs> Bir tane. Çocuklar şimdi okulda çıkıyor. Bizim Hivda gelene kadar
Dersin var mı baba?
Hiç de bile yok.
Hiç yok. Siz nerede geliyordunuz? Bak kendi yine terletmişsin.
onlar herhalde parktaydı.
Sen neredeydin baba?
Hah, hadi ver abiye.
Nerede geliyordunuz?
Çantasının içinde neleri var hele bir bakayım. Çantanın içinde ne var?
Götür, göster.
Şey kız bakıyordu Sakine diyordu çantanın içinde ne var? Ruj çıkardı, takı çıkardı, rabello çıkardı. <laughs> Cadı.
Bilal.
Bakayım ne var çantanın içinde?
Siz nereden geliyordunuz?
Nana makyajına bakayım. Neler var? Masken. Ha, gösterme. Tamam gel çöpe girdin gel.
Hı?
Hadi gel.
Oluyor. Anne şıralıyor.
Hı?
Şöyle.
Hmm.
Bir şıraldı.
Evet.
Kudu.
Arkadaşlar ütüm var. Bayağı bir var yani. Bayağı bir var. İki makine ütüm var yani. Hivda'ya dedim sen yemeği indir. Vallahi ben de hemen ütüyü bitireyim.
Anne.
Bayağı. Efendim.
Anne. Bizim evim. Anne bizim evim burada.
Abi yapma.
Anne bizim evim burada.
Evet bizim evimiz orada.
Değil mi?
Ütü bitmiyor arkadaşlar. Ütü bitmiyor.
Ne? Nasıl yapayım?
Hı? Şöyle asıyorum. Ondan sonra hepsini ee, gömlekler falan. Of, hiç sevmediğim ütü gömlek. Ben şimdi ütümü yapayım. Sonra görüşürüz.
Ah. Baba. Bir de tane boş ver. Bir de sen oraya gidiyorum. Ben buraya gidip sen oraya gidiyorum.
Arkadaşlar yine günlerden poğaça günü. Ee, biraz hamuru yoğurduk böyle. Bayağı yaptım. Dedim çocuklar seviyor. Şunlar pişenler. Çocukların hepsiyle yaptık yani. Hivda, Havim, Bilal hepsi yaptı. Şu Hivda'nın, şu Bilal'ın. Küçükler vardı galiba, onlar hangisi bilmiyorum. Havi'nin. Karışık yani. Şöyle bayağı bunlar da güzel. Çikolatalı da yaptım Bilal için. Bilal çikolatalı seviyor. Öyle. Bunlar böyle soğusun. Ee, hepsini zaten bayağı pufuduk pufuduk bakın. Ee, soğusunlar, ondan sonra torbalayıp buzluğa atacağım. Şurada bunları da atacağım.
Öyle onlar orada soğusun. Şöyle susamlar hep dökülmüş. Susamları alayım. Ay. Öyle. Bugün günlerden poğaça günü. Bize afiyet olsun. Sonra bir çay yaparım. Çayla yeriz. Yemeğimizi yedik. Sonra da çayla bunlar çocuklar yesin, uyusun. Yarın da okula götürürler. Öyle. Hava açtı. Gün boyu yağmur yağıyordu. Şimdi de hava açtı. Mis gibi bir hava. Burayı daha yapmadılar. Su göllendi. Bilmiyorum ne yapacağım. Benim çiçeğim aşağı düşmüş. Eşime söyledim getirsin gereken. Çocuklar da şimdi poğaçalarını yiyor. Havin güzel olmuş. Anne baksın içine.
Evet.
Pufuduk pufuduk, evet. <laughs> Hadi afiyet olsun. Nasıl olmuş annem? Çikolatalı ha?
Güzel.
Hadi iyi bakalım. Hmm.
Hmm.
Bakayım içine bakayım. Oh Bilal'ım afiyet olsun. Bilal Nutellalı seviyor. Havinimki de e, peynirli maydanozlu. Havinim de böyle seviyor. Yoruldum ama değiyor. Çocuklarım seviyor. Yesinler, afiyet bal şeker olsun. Hivda da içeride yiyor. Onunki de şurada. Soğumasını bekliyor. Öyle yesinler ondan sonra.
Bıraktı, bıraktı.
Evet annem. Ondan sonra uyuma zamanı dişlerini fırçalasınlar. Uyusunlar, yarın okul var. Değil mi Bilal?
Ben kinatı.
Evet kızım, kinikatı. Eşim de ayakkabısını boyadı, oraya indirdi kurusun diye.
Arkadaşlar nasılsınız? Biz kafletiyoruz.
Biz poğaça yiyoruz.
Patates yiyoruz.
Peçesiz yiyoruz.
Ama
<laughs> Abi peçesiz yiyoruz.
rengi gitmiş.
Ha? Rengi işte baba boyadı ki rengi gelsin.
Rengi gitmiş.
Biraz geldi.
Ama
Öyle. Hadi ye, afiyet olsun annem. Hivdat nasıl olmuş poğaçalar? Ellerimize sağlık. Üçümüzün, dördümüzün. Vallahi hepsi girişte yaptı vallahi. Aman yapsınlar vallahi.
ve insan sonra
Hı hı. Ee, galiba üç kilo un. üç kiloyla yaptım. Yani bu bizim çocuklara toplam bir kaç gün gider ancak okula götürürler.
değil mi? Kapı oldu.
Hani bir şey olmaz. Birkaç gün yersinler taze taze. Sonra yine
Ben külete küçüleceğim.
Ha?
Kinatı.
Kinateye götürecek benim kızım, evet.
Bak bu.
Evet annem.
Hmm. Kinatı değil, kinatı.
Merhaba arkadaşlar. Kurbanımızı yaptık çok şükür. Allah kabul etsin. Ee, eşim hepsini aşağıda parçalamıştı. Bu kıymalık. Bunlar kemik. Hepsini şimdi paketleyeceğim. Poşetlerimi ayırdım. Bu da <clears throat> kelle ve ciğer. Ciğeri yeriz ama kelleyi yemeyiz. Bu da böyle eşim bunu şey yapıyor, böyle kuşbaşı kesiyor. Ben de bunları böyle kemiklere kemikleri parça şey torbalayacağım, paketleyeceğim.
Kahvem, kahvesiz asla. Ben bunları hemen paketleyeyim, sonra görüşürüz. Bir de yumuşak doğru ama etli oluyor. Arkadaşlar biraz etlisini falan ayırıyorum. Burada yapmayan akrabalar, komşu falan bildiklerim var. Onlara vereceğim. Birkaç kişiye. Böyle diyorum etli olanı vereyim ama hep ayrı şey kesmişler böyle kemikleri. Şöyle. Dört paket yaptım. Bildiğim dört yapmayan aileye için. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. İnşallah. Herkese yapma gücü versin. Amin diyorum.
Büyük durdum ha.
Çocuk, ha?
Büyük durdum.
Çocuklar yapmasaydı şimdi bunlar da görürdü ama ikini de yapıyorlar. Etkileniyorlar böyle durumlardan. Bir nevi onlar için yapıyor ki bilsinler şeylerimizi ama onlar da böyle etkileniyor. Yapacak bir şey yok. Böyle sal gibi olan onları hep kıyma için ayırdık. Onları yarın Türk bakkalında kıyma yaparız. Biraz da içine, çünkü çok yağlı, biraz da içine şey alırım. Yağsız kuzu. Onu da kıyma yaparız. Türkiye'ye gidene kadar inşallah yeriz etimizi. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Küçükmüş ama galiba. Değil mi sen?
Hı?
Küçükmüş. Küçük görünüyor. Et fazla yok. Küçük olması daha iyi de. Türkiye'ye gideceğiz. Gidene kadar bitsin bari. Taze taze.
Sen şuna bak.
Sen bana göster.
Öyle de diyorum.
He he. Sen benden iyi biliyorsun sen.
E tamam ki hepsini yaparsan bu çok ha, bu az değil.
Sen biraz büyüklerini bana ver. Ben payların üstüne vereyim. Doğramayayım.
Biraz şundan alalım. Şunu vereyim mi?
He he. Ha böyle. Böyle bir pay olsun. Bunu böyle dolaba koyalım. Hı, tamam. Üç tane daha ver öyle. Al ver, ver onu ver. Şu, şu. Maksat tatsınlar yani.
Hı.
Aha, ya, yanları da tatsın diye. Şöyle. Bir tane daha verirsin. Tamam.
Yaptınız mı?
Hı?
Vereyim mi?
Şöyle. Hı. Tamam. Dört kişi değil mi? Evet, yeter. Dört paket vereceğiz. Zaten çok olmadı paketler. Üç, dört, sekiz, dokuz, on tane kemikli çıktı. Öyle. Öyle. Bunu da dedim kıyma yaparız. Bu böyle şu olan, böyle olan sal yani zıptım diyorlar.
Var ya.
Ha? Var mı da orada?
Ver şunu.
Arkadaşlar şöyle paket yaptım. Şu böyle hepsi kıymalık. Sal bu. Şu da böyle yumuşak et dedim, bir gün kavururum böyle. Güzelce kavuru yeriz. Şunlar da kemikli. Şunlar da vereceğimiz ada kurbanlar. Şu kelle, şu da ciğer falan. Kelleyi e, Serpilcan'a vereceğim. Ciğeri aşağıda yapacaklar. E, kurbanlar dağıtırız. Şöyle. Bunda kuşbaşı eşim doğradı dedi. Bunda e, biraz e, rahatsızız. Biraz toparlanalım. İyi olursak dedik ki bir kebaba gideriz. Daha, yani ormana gider. Kebap yaparız inşallah. Öyle. Onu şimdi poşete koyup öyle dolaba koyacağım. Belli olmaz yani durumumuz nasıl iyiyse öyle gideriz. Yarın havalar çok güzel. İnşallah evde biraz, şey hafif biraz iyiyse belki yarın da gideriz. O yüzden torbaya koyup öyle buzdolaba atacağım. Hiç buzluğa atmayacağım. Çünkü buzluğa girince tadı değişiyor. Taze taze kebap yapmayı düşünüyoruz. İnşallah Allah nasip ederse. Şimdi ben bunları buzluğuma yerleştireyim.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Ee, tekrardan herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.